Değil mi? Merhaba arkadaşlar. Bugün pikniğe geldik.
Evet, bugün pikniğe geldik Defne ile beraber. Defne, burası güzel mi?
Güzel.
Evet, bak burası çok güzel, değil mi?
Hı hı. Çok.
Hadi biraz çiçek topla.
Ama sallanıyor.
Sallansın, bir şey olmaz rüzgardan. Topladı. Kokla bakalım.
<sighs>
Güzel mi?
Güzel. Kapat. Tamam.
Tamam, bunları al o zaman. Hadi al çiçeklerini, gezelim biraz. Bu tarafa gel. Defne. Hadi şuradan yürüyelim bak. Burada ne güzel yürüme yol yapmışlar. Çok güzel.
Evet.
Bak burada neler var? Bak.
Böyle.
Evet, möğler var, inekler var.
Hem de karşıdalar.
Evet, karşıdalar.
Ayakları eli de var. Şöyle yiyorlar.
Evet. Bak. Evet. Hadi gezelim biraz.
Yemek ot yiyorlar. Ot.
Evet, ot yiyorlar.
Buraya gelseler ot yeseler.
Hı hı. Hadi dolaşalım biraz.
Anne sen orada gidelim yanına.
Tamam. Hava da çok güzel değil mi?
Evet çok güzel.
Hı.
Babam sen.
Gel bakalım, bak orada bir tane gemi kayık var. Buna bakalım mı gemiye?
Ne? Hı hı. Bakalım. Yemeğe.
Bakalım hadi. Aa, bak Defne. Bak burada kuş yuvaları var. Çok güzel.
Bakayım.
Bak aha burada bak. Kuş yuvaları çok güzel değil mi?
Hı. Ana bak burada gemi var.
Evet. Hadi ona da bakalım.
Bak gemi var.
Hadi ona da bakalım.
Neye?
Gemiye de bakalım. Hı.
Ama birazcık pis.
Evet bakalım. Bak bir tane daha kuş yuvası var Defne.
Bak anne kuş yuvası.
Evet, bir tane daha kuş yuvası var.
Orada da var.
Evet. Burada da var.
Burada da var.
Burada da var. Evet. İki tane.
İki tane ama.
Evet.
Başka yok.
Hı hı.
Bak anne bırak.
Gemiye bak. Evet.
Bak pis. Topu da burada unutmuşlar.
Evet. Evet, top da buraya düşmüş.
Oynasak iyi olur.
Dur ben alayım da oyna, tamam mı?
Yorulursam şuraya otururum.
Tamam. Hadi birazcık top oyna.
Çekliğimi şuraya koyayım.
Tamam. Hadi şu tarafa at. O tarafa değil Defne. Çimenlere doğru at anneciğim. Aa. Dur ben de sana atayım. Attım.
Anne bana değil. Bana atacaksın. Çimenlere değil.
Tamam.
Bak ben sana atıyorum.
Attım. Attım.
Allah'ım yarabbim çimenlere atıyor ya. Bana hiç atmıyor.
Hı hı. Tamam. Yavaş atayım bu sefer. Attım. Yakala. Atıyorum. Attım.
Anne ya koku daha buraya geldi.
Evet. Oh, attım. Bak Defne. Möğler buraya geldi. Bak möğler buraya geldi. Bakalım. Gel gel yanıma gel.
Ben de seveceğim.
Ama o sevinmez ki. Bak bize.
Seveceğim. Diyor.
Evet mü diyor. Bu tarafa doğru geliyor.
Ne çiçekler?
Gel.
Çiçeklerim kaldı.
Tamam, alırız biraz sonra. Hadi. Bak yap. Arkadaşlara. Hadi.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayalım.
Abone olmayı unutmayın.